Asla istifayı düşünmüyorum ve Boğaziçi'ni de ilk yüze sokmak için elimden geleni yapacağım. Şimdi Boğaziçi Üniversitesi'nde maalesef bazı e, gruplar bu protesto kültürünü biraz aşırıya götürdüler.
İndir lan, ne olacak? Ayıp ediyorsun.
Mesela e, evvelsi günü olan olaylarda rektörlük binasının üç kapısı da ablukaya alınarak içeride çalışanların saat dokuza kadar dışarıya çıkmaları engellendi fiili olarak. Bununla ilgili uyarılar yapılmasına rağmen e, öğrenciler başkalarının özgürlüğüne engelleyici tarzda bir e, duruma girdiler. Ve bu kapsamda da tabii ki uyarılmalarına rağmen bu abluka kalkmadığı için e, bununla ilgili bir tedbir alınmak zorunluluğu doğdu. Bütün olay bundan ibarettir. Şimdi L G B T Boğaziçi Üniversitesi'nin aday kulüplerinden biri idi. İki seneyi aşkın bir süredir de aday kulüptü. Son olaylarda bu Kabe ile ilgili provokasyon ve daha sonra da L G B T'nin odasında yapılan aramalarda resmi kurumlar tarafından böyle bir arama yapılma zorunluluğu oldu. Çünkü şeyden sonra bu Kabe ile ilgili provokasyondan sonra e, L G B T ile ilgili yasa dışı yayınların da odada bulunması sebebiyle adaylık süreci sonlandırılmak zorunluluğu oluşmuştur. Hikaye bundan ibaret. Demokrasi bir uzlaşma kültürü gerektirir. Yani ya benim dediğim olacak ya hiç mantığı, bir sıfır mantığı e, doğru bir mantık değil. Demokrasi zaten buna izin vermez. O yüzden e, Sayın e, İçişleri Bakanı'na da çok teşekkür ediyorum. Çünkü bir sıfır mantığıyla gelen bir protesto eylemi varsa orada doğal olarak onun gerektiği bariyerlerin konulması gerekiyor. Boğaziçi'nin paydaşlarıyla birlikte, mezunlarıyla, öğrencileriyle, hocalarıyla, hatta etraftaki esnaflarıyla birlikte biz Boğaziçi Üniversitesi'ni çok daha iyi noktalara taşıyacağız. Boğaziçi evet bugün de çok iyi bir yerdedir ama gerçekten dünyanın ilk yüz üniversitesi arasına sokma hedefim var. Ve ben bunu yapabileceğime inanıyorum dört sene içerisinde. O yüzden de asla istifayı düşünmüyorum ve Boğaziçi'ni de ilk yüze sokmak için elimden geleni yapacağım.